Arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Neden açtığımı da bilmiyorum. Bayağıdır yapmıyordum. Bu yüzden açtım. Yeni istasyonumuza gidelim. Gidiyor. Dışarıda kimse var mı? Çınar var. Ben neden fısıl gösteriyor? Normal videoda fısıl olmasını isterdim. Bunu ben yazmışım. Bak. Martılar havada uçar. İstanbul'da yer gök nadir ve kumlar çok görülmez. Ayılar kış uykusuna yatar. <clears throat> Çitalar çok hızlı koşar. Eşekler yük taşır. Fener ışığıyla zar zor görünür karınca. En çok sevdiğim hayvanlar kedi ve köpektir. Neyse. Bakın şunu ben yaptım. Hem de tek başıma. Dur ışığı açıp ben yapayım. Bak şunu. Sonra da <laughs> buna aynen var. Büyük ihtimal. Ya, benim de.